Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Battle Royale Gameplay videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Battle Royale modunda 4 vs 1 oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımız 1500 abone olduğunda bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için sadece biliyorsunuz ben bir çekiliş duyurusu videosu yapmıştım. O duyuru videosunun altına bir yorum yazmanız ve kanalımıza abone olmanız yeterli olacaktır. Bunun da bilgisini vereyim. 1500 aboneye yavaş yavaş gidiyoruz. Henüz 90 abone daha ihtiyacımız var şu an çekiliş için. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Hadi uçağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda uçağımıza geçmiş bulunmaktayız. Uçağımız mil tarafından geçiyor. Şöyle direkt mile atlayalım. Bakalım hızlı bir başlangıç olsun. Sanırım ben kuş özelliğini takmadığım için biraz geç ineceğim. Umarım direkt beni vurmazlar. Gördüm, çok iyi. Şöyle bir UMP çekelim direkt. Ne yapıyorsun bacım? Yat bakayım aşağı. Bayan siyah. Hemen ikramiyemizi açtık. Şöyle. Çok iyi. Yukarısı karışıyor.
Double kill.
Bu adamın başkası vurdu bu arada. Ama kim vurdu anlamadım. Yani ya da ben mi bayılttım? Bilmiyorum. Gördüm. Yukarıda. Biri geliyor. Önümde.
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
Acil mermi lazım. Adama bak ya. Yat lan aşağı.
Unstoppable.
Mili temizledik diye düşünüyorum. Herhangi bir çatışma yok artık. Şöyle aşağılara doğru inelim. Aşağıda sandığı açmışlar. Gördüm.
Büyük ihtimal köprü tarafında adamlar vardır. Derken şurada bir çatışma sesi. Gördüm seni.
Rampage.
Evet arkadaşlar, gayet iyi. Güzel bir loot yaptık. Şurada da sıkarımı ben direkt 3 seviyeye basarım. Sonra tam gaz devam. Evet arkadaşlar, sıkarımızı üçledik. Şöyle yukarıda cephaneli kaçmışlar. Cephaneliğe doğru gidelim bakalım derken arkadan biri vuruyordu. Yat aşağı. Adamın birini gördüm gibi geldi. Gördüm, direğin arkasındaydı. 7-1 2 tane. Bak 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 bak.
Killing spree.
Yukarıya kaçıyor bak bak sen. Her zamanki gibi. Bir masaktı karışıyor. Gördüm seni.
Killing spree.
Gördüm. Kırmızı evin çatısında. Tamam, kafası uçtu. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım. Önümdeki cephaneliği de açmışlar. Büyük ihtimal az sonra ortalık karışacaktır. Gördüm.
Killing spree.
Yat bakayım aşağı. Çok iyi. Gördüm seni. Çok iyi.
Killing spree.
Tamamdır. Birini daha işaretledik. Büyük ihtimal arkadaşlarının yanına kaçıyor derken adamın biri yukarıya zıpladı. Cidden çok sıkıntı. Biz de zıplayalım bakalım. Derken adamlar orada. Biri gitti. Biri daha yeni indi. Selamünaleyküm. Çok iyi. Biri kendini mi kaldırıyor?
Killing spree.
Doğru duymuşum. İğne basmış. Neredesin? Nereye kaçtın? Adam kayboldu.
Killing spree.
Adamla bildiğin kovalamacı oynuyoruz ya.
Killing spree.
Ne uzattım be kardeşim be.
Killing spree.
Yat bakayım aşağı. Şu adamın MP5'ini alacağım bu arada. Adamda çip var, adam çipini kullanmıyor ya. Diyeceğim şaka gibi. Evet, teke tek kaldık arkadaşlar. Bakalım sonuncu adam neredeydi derken adam nereden vurdu beni ya? Şunun çıktığı yere bakın. Cidden şaka gibi. Her neyse arkadaşlar, bu maç beni hiç tatmin etmedi. Güzel bir başlangıç ve güzel bir son olmadı. Diğer maçımıza geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şu anda ikinci maçımıza geçtik ve bu sefer 4 vs 1 girmedim arkadaşlar. Uçağımızda bir kaçak yolcu var. Gördüğünüz üzere 4 vs 2 girdik. Bakalım bu kaçak yolcu ile nasıl bir gameplay videosu yapacağız. Hemen şöyle mavi bölge tarafına gidelim. Atlayalım. Umarım ölmeyiz. Gelen giden yok gibi. Gördüm. Şurada biri var. Gördüm evin içinde. Yat bakayım aşağı. Elinde de G36 var. Çok iyi. Gördüm seni de. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Clock Tower şu anda temiz. Kimse yok. Yukarıda canlandırma yapıyorlar. Bizim kaçak yolcu ne yapıyor? Bizim kaçak yolcu 200 metre fark var aramızda. Umarım ölmez. Oy, arkadan M60 da vuruyor biri. Motorcu geldi.
Dominating.
Çok iyi. Aşağıda çatışma var.
Hainler ya. 2 dakika ayrılıyoruz. Bizim kaçak yolcuyu vuruyorlar direkt. Çok iyi. Adamın kafası uçtu. Umarım para vardır.
Unstoppable.
Adamını kaldırıyor.
Killing spree.
Yatın bakayım aşağı. Çok iyi. Scar vardı bunun birinde. Evet arkadaşlar, direkt kaçak yolcumuzu kaldıralım. Arkadaşlar lootumuz bayağı bir sağlam oldu şu anda. 3 seviye Scar, 3 seviye MP5. Tam bir yargı time. İleride canlandırma yapıyorlar hangar tarafında. Bir hangar tarafına dönmek istiyorum şu anda. Şuradaki motorla gidelim. Evet, birileri gelmiş yukarıya. Gördüm. Buradan bir yerden bir ateş sesi geldi. Gördüm. Loot yapıyor burada.
Killing spree.
Kıyamam, yazık. Gördüm seni. O da beni görmüş. Elinde AC-80 var. Gel bakayım sen bir göster.
Killing spree.
Tamamdır. Direkt kill'i çektik. Arkadan başkası vuruyor. Ölecek bu arada o arkadaş. Kafayı yedi.
Killing spree.
Evet. Hemen şöyle alana gideceğiz. Evet arkadaşlar, alan dışından çıktık. <clears throat> Şurada market varmış. Hemen bizim kaçak yolcumuzu kaldıralım.
Tamamdır. Çok iyi. Bir ateş sesi duydum.
Killing spree.
Çok iyi. Gayet iyi.
Killing spree.
Evde biri var. Camlı balkondaydı. Gördüm. Büyük ihtimal markete gidecek. Yolda vururum. Kaldırmaya çalışacak. Yat bakayım aşağı.
Killing spree.
Çok iyi. Bizim yolcumuzun yanında biri var.
Killing spree.
Sen de yat aşağı. Evet arkadaşlar, son iki kişi kaldı. Birini daha gördüm.
Killing spree.
Evet, son bir kişi. Evet, bizim kaçak yolcumuz ateş ediyor. İşaret attı. Gördüm. Adam büyük ihtimal orada. Şöyle bir kapanışımızı tekrar yapabilecek miyiz bakalım. Umarım o ilk oyunda olduğu gibi ölmem. Adamda MP5 var. Göster bakayım. Selamun aleyküm.
Killing spree.
Adamın kafa full uçtu. Çok iyi arkadaşlar. Gayet iyi. Baya güzel bir oyun oldu. Evet arkadaşlar, efsane bir oyundu. Cidden çok güzeldi. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımıza güzel yorumlarınızı yazmayı ve tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz.